Efendim Borsa İstanbul güne yükselişle başladı. Yatay pozitif bir şekilde on bir bin elli altı puandan açılıyor. Dün on bir bin kırk sekizden kapatmıştık ve düne görece e, aslında dün Borsa İstanbul tarafındaki yükselişin sekiz puana yaklaştığını da yine takip ediyoruz. E, bugün bankalarda da görünüm pozitif, C D S'ler iki yüz elli yedilerden başladık. Dün iki yüz altmışlardan başlamıştık. Saat başında birazdan iş gücü istatistiklerini, dış ticaret rakamlarını da alacağız. Onları da not edelim. Dün sanayi üzerindeki satış baskısı yoğunlaşmış gibiydi. Ve şöyle bir baktığımızda Gübre, Astor, Sasa, Vestel, Petkim, Ereğli, Anadolu Efes satış baskısında öne çıkmıştı. Ve Emlak Konut, BİM, Turkcell, Tüpraş, Türk Hava Yolları endeksteki düşüşü sınırlayan büyük şirketler olarak da yine takip edilmişti. Bugün bankalarda görünüm pozitif gibi on beş bin dört yüz otuz yedide sanayide negatif seyir devam ediyor. Dün de sanayi üzerindeki satışların belirginleştiği bir tabloyu görmüştük. Bilal Bey, döneyim hemen size, ilk yorumu alayım. Pozitif başlayabilir dediniz. Yatay pozitif bir başlangıç gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ee, Borsa İstanbul'un bugüne geçtiğimiz hafta Cuma günü bankalarda yoğunlaşan satış dün sanayi üzerindeki etkisini hissettirmişti ve yine bugüne şöyle bir aynı zamanda baktığımda Tera'nın Tüpraş için bir değerlendirmesi olmuş. Tera Yatırım demiş ki iki yüz yirmi altıdan iki yüz otuz beş nokta beş liraya çıkardık. E, ne dersiniz Borsa İstanbul'daki bugünkü görünüm ve beklentilere?
Tabii. Aslında Gözde Hanım, ifade ettiğim gibi haftanın o da biraz daha Cuma günü gelecek enflasyon verilerinde ama bugün özelinde değerlendirdiğimizde saat onda da e, işsizlik rakamlarını karşılıyor olacağız, istihdam rakamlarını karşılıyor olacağız. E, bunun yanı sıra da e, dış ticaret rakamlarını karşılıyor olacağız. Tabii ki fiyatlamalarda bu tarafın da etkisi olacaktır ama dış ticaret rakamları malum e, geçici verilerde zaten e, bir tablo çizmişti önümüze. Ağustos verileri özellikle de ihracatın ithalatı karşılama oranı noktasında bir miktar toparlamayı işaret etmişti. Bugün bunların teyidini e, alıyor olacağız. E, diğer taraftan istihdam tarafı belki önemli olacaktır. Hatırlarsak Temmuz verisi yüzde sekiz seviyesindeydi. E, bu seviyenin altındaki bir rakam piyasalar tarafında da e, moral olacaktır. E, Cuma günkü gelecek enflasyon verisi öncesi. Ama her halükarda odağımız Cuma gününe kilitlenmiş durumda. Neden? Çünkü Cuma günü içeride enflasyonu takip ediyor olacağız. Küresel tarafta A B D'den gelecek istihdam verilerini takip ediyor olacağız. Ki orada da aslında önemli bir veriyi takip ediyor olacağız. Son dönemin çünkü en çok F E D tarafından vurgu yapılan verilerinden bir tanesi istihdam tarafı. Dolayısıyla Cuma gününe odaklanan bir piyasada hafta genelinde ben hareketlerin, yukarı yönlü hareketlerin biraz daha sınırlı kalmasını beklerim. O yüzden yatırımcının da biraz daha böyle temkinli olması gereken bir hafta içerisindeyiz demek mümkün. Burada neden enflasyon verisi bu hafta özelinde oldukça önemli? Çünkü piyasadaki ağırlıklı beklenti yüzde iki nokta beş seviyesinde.
E, ve baktığımız zaman aslında mevsimselliğin etkisi var tabii ki ama son dönemdeki biraz daha böyle aylık bazda yükselişe işaret eden bir veriyi bekliyor piyasa. E, dolayısıyla bu veri sonrasında acaba beklentiler bozulur mu, bozulmaz mı? Merkez Bankası bu veri sonrasında nasıl bir aksiyon alır? Biraz daha odak bu tarafa çevrildiği için piyasada temkinli bir e, fiyatlama ön planda kalacaktır. Yukarı yönlü hareketlerin bu anlamda sınırlı kalması söz konusu olacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii burada gelecek veriye belki değinmekte fayda var. Eğer beklentilere paralel veya beklentilerin altında bir veri gelirse piyasaları rahatlatırken diğer taraftan Borsa İstanbul için de destekleyici bir faktör olacaktır diye altını çizmekte fayda var. Burada asıl mesele eğer beklentilerden yukarıda bir veriyle karşılaşırsak Merkez Bankası'nın bir sonraki adımda atacağı adıma çevirecek. Çünkü malum artık faiz indirim döngüsünü konuştuğumuz, Merkez Bankası'ndan faiz indirimlerini konuştuğumuz bir süreç içerisindeyiz. Dolayısıyla böyle bir tabloda aylık bazda enflasyonun beklentinin üzerinde gelmesi acaba Ekim, yirmi üç Ekim'deki e, P P K kararında Merkez Bankası işte ağırlıklı beklenti bugün baktığımız zaman iki yüz elli baz puan seviyelerinde e, acaba iki yüz elli değil de iki yüz veya yüz elli veya daha alt seviyede bir faiz indirimine gider mi e, beklentisi yavaş yavaş şekillenmeye başlayacak Cuma günü gelecek veriyle beraber. O yüzden piyasalar biraz bu anlamda fiyatlamaları e, daha temkinli şekilde yönlendirecektir diye tahmin ediyorum ben.
Evet.
Geldiğimizde baktığımız zaman güne yatay pozitif başlayan bir BIST endeksi var.
Evet.